Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün ne yapalım? Bugün e, yaz aylarında menekşelerimize nasıl bakmamız gerekiyor? Kısaca bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Benim menekşelerime nasıl bakıyorum, nasıl, neler uyguluyorum, e, onları teker teker size anlatmak istiyorum. Ama videomun başında öncelikle tüm takipçilerime kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. E, ve e, o kadar güzel, gönüllü, o kadar çiçekler kadar güzel kalpli e, takipçilerim var ki ben zaten bunu biliyordum da bir daha anladım ve e, çok güzel e, onurlandım. E, o kadar güzel e, takipçilerim olduğunu yani dedim ya, biliyordum ama e, bir kez daha üstüne bastıra bastıra çok güzel anladım ve çok da güzel onurlandım arkadaşlar. Ve e, bunu beni ilk defa izleyen yeni takipçilerim görebilir bu videoyu. Daha önceki bundan bir iki video önce öncesi e, o kadar güzel yorumlar aldım ki inan ki duygulanmamak elde değil tabii. Çok mutluyum. E, Allah'ıma çok şükürler olsun. Bu YouTube kanalını açtım ve sizler gibi o kadar güzel kalpli takipçilerim var. Erkek kardeşlerim olsun buradan takipçilerim ve e, prenseslerim, e, bayan takipçilerim, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürler. Rabbim her şeyi o güzel kalbinize, o güzel gönlünüze göre versin inşallah. Güzel yorumlar aldım, güzel destek aldım. Bayağı da güçlendik o desteklerin karşısında. Moralimiz yerine geldi. Ve hemen gelelim buradaki o güzel çiçeklerimizin bakımına. Daha önce çok menekşe bakımı anlattım arkadaşlar ama şöyle yaz aylarında menekşelerimize nasıl bakmamız gerekiyor onu anlatalım dedik. Sıcaklardan dolayı, nemden dolayı çok menekşemizi kaybediyoruz maalesef. Bunu ben de çok yaşadım daha önce. Ama şöyle menekşelerimiz sıcaklarda, yaz aylarında nemi, rutubeti sevmediği için kök çürümesi yapıyor, yaprak çürümesi yapıyor arkadaşlar. Kök çürümesi olduğu zaman da tabii tamamen menekşemizi kaybetmeyle göz göze geliyoruz, karşı karşıya geliyoruz. Öncelikle menekşemizi klimalı ortama almamız gerekiyor. Ya da klima yoksa o kış aylarında tamamen güneşte duran menekşelerimiz var ya, yani perde arkasından, tül arkasından güneşte duran, güneş ışığı alan menekşelerimizi şöyle e, raflarımızı olsun, sehpalarımızda, masalarımızdaysa da şöyle biraz geriye çekelim. Biraz daha gölge tarafa alalım.
E, menekşelerimizi güneşten biraz uzaklaştıralım. Hani kış aylarında tamamen tersi, bol güneş ışığı, bol güneş isteyen menekşelerimiz yaz aylarında ise ne kadar serin yer, ne kadar serin ortam, nem havası olmayan, yani nem e, sıcaklıklardan dolayı nemden ne kadar uzak tutabilirsek çiçeklerimizi o kadar kârdır arkadaşlar. Ve ne yapalım? E, çiçeklerimizde sıcaktan dolayı mite hastalığı oluyor. E, kırmızı örümcek oluyor. Mantar hastalığı oluyor. Unlu bit oluyor arkadaşlar. Bunlara da e, hiç çiçeğimiz hastalanmadan önce önlem amaçlı ilaçlamamız gerekiyor. E, odamızı sık sık havalandırmamız gerekiyor. Havalı, e, daha güzel böyle e, esintili, güzel, havadar yere koymamız gerekiyor. Menekşelerimizi serin ortama koymamız gerekiyor. Ve e, daha önce mantar ilacı, mesela ayda bir ben e, kırmızı örümcek ilacı yapıyorum menekşelerime. E, ayda bir kırmızı örümcek e, zirai ilaç yapabilirsiniz. E, ve e, mantar ilacı yapabilirsiniz arkadaşlar. E, illa bu çiçeklerimiz hastalandıktan sonra zirai ilaçları kullanmak zorunda değilsiniz. Hastalanmadan önce de önlem amaçlı zirai ilaç kullanabilirsiniz. Ben burada ilaç ismi vermiyorum. Sadece e, çiçeğinizin, gidin bir çiçekçinize ya da bir zirai ilaç satılan yere, orada e, hangi e, ilacı kullanabileceğinizi onlar size uygun ilacı verir. Dersiniz ki menekşelerim, aslında menekşeler en nazik, en kibar ve en duygusal da çiçekler. E, menekşelerim, Afrika menekşelerime e, mite hastalığı için ilaç almak istiyorum ya da mantar ilacı almak istiyorum ya da unlu bit ilacı almak istiyorum derseniz bunların ayrı ayrı ilaçları oluyor. E, uygun ilacı alırsınız ama kesinlikle e, tavsiyeden daha az kullanın ilaçlarınızı. Mesela bir litre suya e, bir tatlı kaşığı diyorlarsa siz yarım e, tatlı kaşığı ya da bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Zirai ilaçtan ben çok korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. O yüzden ben birazcık az tutuyorum ölçüyü. E, çiçeklerinize verebilirsiniz. Ve e, bu mantar ilaçlarını, kırmızı örümcek ilaçlarını bebek menekşelerinize, yaprak menekşelerinize, daha bebek vermeyen menekşelerinize bile kullanabilirsiniz. E, aşırısına kaçmadan tabii. E, ve hastalandıktan sonra da arkadaşlar bu ilaçları kullanabilirsiniz. E, ve hangi çiçeğiniz hastaysa diğer çiçeklerinizden uzak tutabilirsiniz. Evet, gelelim e, menekşelerimize. Dedik ki serin, serin ortamı aldık. Ve menekşeleriniz ilk başta şunu söyleyeyim, yılda bir ya da iki kere toprağını değiştirebilirsiniz. Çünkü menekşeler yeni toprağı çok sever. Zamanla o verdiğimiz gübreler ve ilaçlardan dolayı toprak nemi, e, yani topraktaki vitaminler kuruma yapıyor.
O kuruma yaptıktan sonra arkadaşlar e, yani e, top, şeye toprak nemi demeyeyim, topraktaki vitaminler kayboluyor. E, o yüzden menekşeleriniz gelişmeyi durdurur. Çiçek açmayı durdurur, yeni yaprak çıkartmayı durdurur. E, peki biz ne yapacağız? Hemen yeni güzel toprağa dikeceğiz. Çünkü verdiğimiz ilaçlardan dolayı dedik, toprağımız maalesef ki eskiyor artık. Ha bu e, toprakları da tekrardan e, güneşe serin arkadaşlar. Mesela bu menekşemizi değiştirdik değil mi? Çok güzel toprakları var ama içindeki vitaminler bitmiş dedik. Onları atmayın arkadaşlar. Güneşe bir e, poşetin ya da bir torbanın, torbanın üzerine serin, güneşte dursun. Bayağı birkaç gün güneşini alsın. Güneşten tekrardan o çiçekler vitamin olur. Menekşelere kullanmasanız da diğer başka türlü çiçeklerinize kullanabilirsiniz. İsraf haram diyelim. Ve e, yapraktan üretebilirsiniz. Yaz aylarında tabii yapraktan üretemezsiniz arkadaşlar. Kışın üretiyoruz yapraktan. Tam tersi. Yani kışın e, kış aylarında bakım <clears throat> kış aylarında bakım ya da yaz aylarında bakım tamamen tersi oluyor. Hemen hemen çoğu tersi oluyor. E, kış aylarında dediğim gibi güneş isterken yaz aylarında güneş, güneş ihtiyacı olmuyor. Sadece sabah güneş alması yeterli. Ya da daha serin ortamda durması gerekiyor. Kış aylarında yirmi beş otuz derece sıcaklıkta durması gerekirken yaz aylarında daha serin ortamda durması gerekiyor. Klimalı evlerimizde durması gerekiyor. Güneş ihtiyacı olmasa, hatta raflarda da L E D ışıklı lambalar, lambaların altında o ışık yeterli arkadaşlar. Güneş vazifesi görecektir. Evet, böyle dedik. Çiçeklerimizin o şu, şu anda düşünüyorum yaz aylarında daha neler yapabiliriz. Topraksız toprağı seviyor e, menekşelerimiz dedik. Topraksız toprağı seviyor dememizin sebebi de o köklerinin daha rahat gelişmesi, e, daha güzel gelişmesi, daha e, ne bileyim köklerinin ilerlemesini sağlıyor. Böylece menekşemiz daha güzel oluyor arkadaşlar. E, topraksız toprak nasıl olur derseniz de e, toprağımız e, vermikülit toprak, e, vermikülit toprak demiyorum, vermikülit, e, perlit, e, biraz da torf olan toprak karışımından olan toprak arkadaşlar. Ben daha önce eskiden menekşelerime çam toprağı da kullanıyorum. Bu çam toprağı dediğim zaman da yanlış anlayabiliyor bazı arkadaşlarımız. Ee, hani yıllanmış bu yakın çevrenin çevremize, yani yakın ormanlarımızda o pek güzel kaliteli toprak olmuyor. Ee, biz yaylalara, çok yüksek yerlere, yaylalara çıktığım zaman o kadar güzel <clears throat> torf oluyor ki E, harika oluyor. Hatta nasip olursa inşallah yakın zamanda gitmeyi düşünüyorum. E, gidersem yine getireceğim. Çok güzel, çok kaliteli. Hatta daha e, toprak oluyor. Hatta daha önce de e, geriye dönük videolarımda o çuha çiçeklerini çektiğim yaylalar var. Oraya gittiğimde o kadar güzel toprak var ki hala aklım orada kaldı. E, çok az getirebildim. Çünkü yanıma arabadan o kadar uzaklaşmışım ki yanıma torba, poşet almayı unutmuşum. Çok da güzel toprak gördüm. Aklım orada kaldı. Çok az da olsa menekşelerim için getireceğim bir kısmını menekşemin o toprağa dikmeyi düşünüyorum ileride. Şimdi hazır toprakta dikili. Hazır toprak alırsanız arkadaşlar, bu market zinciri olan marketlerimize geliyor ya, e, hazır toprak. Onlar sinek yapıyor. E, bu e, menekşelerinize ya da ev ortamında yaptığımız doğal kürler menekşe çiçeklerimize sinek yapıyor. Kesinlikle ev içinde kullanmayın arkadaşlar. Ben balkonumda birkaç tane doğal şey yapıyorum. Onu zaten söyledim. E, balkonumdaki çiçeklerime kullanıyorum. Ama ev ortamındaki çiçeklerime kullanmıyorum. Bunlara neler kullanıyorum arkadaşlar? N P K yirmi yirmi kullanıyorum ben. Ee, bir litre suyun içerisine bir çay kaşığı koyup tepeleme bir çay kaşığı koyuyorum. N P K yirmi yirmi veriyorum. N P K demiyorum. Ay ne kadar kibar konuştum. N P K N P K yirmi yirmi kullanıyorum arkadaşlar. Ee, ve ayda bir kullanıyorum çiçeklerime. Onu da soracak olursanız bazı takipçilerim hani soruyor. Bazılarını e, şunu anlatayım bunu anlatayım derken arkadaşlar atlayabiliyorum. Onu da yorum kısmında e, arkadaşlarımız soracak oldukları zaman arkadaşlarımıza cevaplıyorum. Evet, e, yaz aylarında menekşe ne kadar yapraktan üretsek de üremez. Çünkü sıcakta e, ilerlemiyor. Hatta çürür. Yani çok az, nadir zannetmiyorum kurumayacak yaprağı. E, yaz aylarında menekşe yaprakları dikimi durduruyorum ben. E, sonbahar aylarında ya da ilkbahar aylarında. İlkbahar ayında da şöyle. Hemen e, kışın ortasında. Kışın ortasında dikebilirim. Yani kış aylarında, sonbahar aylarından başlayıp başlamak e, başlamakla beraber e, ilkbahar aylarına kadar ben menekşe yaprağı dikerim. Ve e, yapraklarımız bu sene nazar oldu. iki ay, üç ay, dört ay derken hatta beş ay oldu. Ben benim hala yapraklarım daha yeni yeni bebek çıkartmaya başladı. Bu kadar uzun süre durduğunu hiç hatırlamıyordum. Nazar oldu. Ben nazara inanırım. Bilmiyorum siz inanıyor musunuz arkadaşlar? Evet. Menekşelerimize böyle serin ortamda bakıyoruz dedik. E, hatta ilaçlamasını anlattık. Arkadaşlar eğer merak ettiğiniz bir konularda olursa e, cevaplayabilirim. Seve seve cevaplarım.
Ve buradan da yine e, hatırlatıyorum. E, tüm destekte bulunan, bana destekte bulunan arkadaşlarıma da yine çok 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 teşekkür ederim. Hepinize gönül dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlar. Bu arada kanalımı Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel müzik eşliğinde videolar paylaşıyorum. Çok eğlenceli bir sayfamız var. Bayağı da güzel takipçilerim de var orada. Bayağı on bini geçti. Ee, çok güzel takipçilerim var. İnşallah daha daha da on binler inşallah. Orada da e, güzel takipçilerim var. Yine buradan sizler de oraya gelenler var arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. E, ve e, teşekkür ediyorum hepinize de ayrı ayrı. E, ve arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. E, videomu paylaşır, e, beğenir e, ve hatta e, kaydederseniz, e, sayfamı da paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hem Instagram sayfam olsun hem YouTube sayfam olsun. E, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz ve e, paylaşırsanız, kaydederseniz de çok sevinirim. Hepinizden tekrar tekrar Allah razı olsun. E, gönlü güzel kardeşlerim, gönlü güzel bacılarım. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim. Ve hepinize hoşça kalın diyorum. İnşallah yeni videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.